İyi.
Emi Base.
Fiko.
Murat da...
Oğlum bana bak, bu şeyi Warzone'u indirttirdin. Gelip oynamıyorsun şerefsiz adam.
Kardeşim size buradan Bitcoin dalgalanması yapacağım. Şimdi buradan bunun paralelini aldık, anladın mı?
Nasıl?
Bakayım olmadı.
Evet.
Olmadı ki. Böyle başladı.
Alanı mı bulacaksın bize? Ah.
Buradan böyle. Aa, aferin. Oradan öyle olduğuna göre buradan şu çıkacağız.
Evet.
Kardeşim kesinlikle şuraya gitmemiz lazım. Yeni rotamız burası.
Ruhsansa'ya.
Bak doğru diyor ya.
Vay ana. <chuckles> Alan buraya mı bitecek?
Buyurun.
Fark etmez abi. Burkan Sam'ındır, Ruhsan Sam. Nereyse gidelim.
Ya da başta bir son, son an var.
A
Son an için kapışalım.
Son am mı?
Ya son an, son an bükücü.
son, son an bükücü.
Hani son am nerede amına?
Oğlum ben gene atlamadım.
Son an bükücü.
Ha son gam, tamam son gam.
Bak burada.
<chuckles>
Son an bükücü.
Şimdi dayı alan buraya mı bitecek?
Oğlum her akşam P U B G oynamıyorum. Bir, yalan söyleme. Seni her seferinde arayamam.
on iki miydi?
İki. Ben meşgul bir adamım.
Böyle konuşuyor da.
Ya dayı çizgi çekecekse.
<laughs>
Uçarız herhalde oraya.
Uçarız.
Uçarız uçarız.
Paraşüt kendi açılsın, C T R L ile uçarız.
Oha, ağaçlar baya kötü gözüküyor. Grafiği değiştirmem lazım.
Şuraya kadar bile giderim yani bunu.
Arigato.
Kanka mal oyun bu, biz de biliyoruz da.
Ee, burayı hiç sevmiyorum.
Çiko mu diyorsun?
Vay şerefsiz, tam ortasını buldu lan alanın.
Oğlum ben size bir şey diyorum da amına koyayım oradan.
Hangi nasıl bir bağlantı yaptın hakikaten ha? Tam otuzunda tutturdun.
Murat parti kur, oy vereyim. Hatta önünde domal, aman eğileyim.
At götünü koyuvereyim değil mi? Aman.
Önünde domalıyım hatta.
<laughs>
Artık oy verin.
Kanka o kötü oldu ha.
Ee, o- onu demeyecektin abi.
Vallahi
Artık kuyuya vereyim aç gözünü koyuyor. <laughs>
ülkeyi düzgün yönetemezsen söverim ama.
Ya çok güzeldi ya.
Ya, gözü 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 kapalı.
Emin ol baştakinden daha iyi yönetir Murat amına.
Ben eminim ondan zaten.
Yeni dayı ilk yasan ne olur burada?
Fiko valla bak şerefsizlik yapıyorsun.
Çok merak ediyorum.
En son ne zaman mı aradım seni?
Biliyorsun bu şerefsizlik sporunu.
Bilir.
E-spor.
Bayılır o işlere. Eskortçu.
Ice iki, Ice otuz iki bu güzel silah ya.
Abi o silah bozuk ya.
Ya o silah.
Nasıl bozuk?
Oğlum siz yanlış kullanıyorsunuz o yüzden, o yüzden bozuk değilsiniz.
Çok vuruyor kanka.
Hayır çok az.
Çok vuruyor. Bozuk dememizin sebebi o.
Hayır çok
He.
Hasarı
Nasıl
çok vuruyor.
çok.
çok vuruyor?
Aşırı çok vuruyor.
Hasarı çok hasarı.
Ben onu abi hasarı çok, ben her gördüğümde alıyorum o silahı.
Belki çoktur hasarı.
<laughs> Bir sonucu. Kanka normalde o kadar yani hasarı kırk iki mi ne? kırk iki mi kırk üç mü ne? Yani A K'den bir tık düşük olması lazım.
Ama kaç gibi vuruyor?
elli gibi vuruyor hayvan.
Aynen.
Vallahi kanki o zaman iyi bu silah ya.
O silah.
Bence de.
Aynen. Bir de çok yani M dört yüz on altı gibi dizebiliyorsun. Hiç neredeyse hiç sekmiyor. Çok seksi bir silah.
Lan.
A K'nin abisi gibi bu ya.
A K'nin biraz abisi gibi. A K'nin A K ile M dört arası bir silah kanka.
Aynen.
Tek farkı yedi altmış iki olması.
Bence
A K gibi hasar vuruyor, M dört gibi hızlı sıkıyor.
abi çok iyi ya.
Öyle düşün.
Ve sekmiyor.
Bir de buradan bak olaya.
Ha, şimdi daha iyi oldu tamam.
Uzatılmış isteyen var mı?
Burada iki tane yalatılmış var abi.
Murat uzatılmış alırım ben ya.
Yalatılmış.
Bir tane bırak.
Uzatılmış.
<clears throat>
Ne kadar uzun o kadar iyi kanki.
Nasıl ya? <laughs> Bu arada ben
Var mı Kar doksan sekiz
Silahta ya.
M dört arıyorum ya.
ya da
M dört
M dört geç.
M dört yüz on altı mı?
kanki. M dört bir sürü geçtik ya.
Benim burada hiç çıkmadı, sadece A K var.
Gel abi bıraktım buraya. Hatta boyalı. Boyalı M dört.
Almayanı dövüle kanki.
Aynen.
Küstür lan, benim M dördüm senin M dördünden daha güzel boyalı.
Abi o bal kabağını kırmak istemem şimdi.
Balkabağın olduğunu nereden biliyorsun?
Altına.
Nasıl bal kabağının olduğunu nereden bileyim?
Balkabağı değil ki.
Çıkardığını değil mi? Bilmem ama bal kabağı çok kötü.
Dikine isteyen var mı?
Ne kanki?
Dikine.
Kötü kemer.
Ne kadar dikine kardeş?
Kardeşim kaldırırız ya.
Dikine.
Şey var mı? Kar doksan sekiz ya da M yirmi dört.
A X.
Dikine bıraktım, haberiniz olsun.
Oh. Ne oluyor
Aynen.
Oo bak bu iyi.
lan amına?
Bak bu iyi.
Akuvak.
Susturucu siktir et. Aa uçak geliyor.
Burada altı x'ler falan havada uçuşuyor arkadaşlar.
Aynen.
Vallahi.
Ben nedense
Evet.
Şu uçak bizi atabilir ha.
size söylemiyorum. Bakayım.
Kardeşim bana namlu dürbün lazım.
Evet öyle bir ihtimal var ama yok gibi de.
Atmadı.
Nerede la uçak?
Uçuyor.
Ha şu tarafta uçuyor.
altı x lazım olan var mı?
Lan be.
Yok o.
Yani alabilirim.
Şurada da ya.
altı X. Şunu at şunu.
Şu tam işaretinde köşede.
Sen onu al, ben sana yedi altmış iki vereyim.
Okey. Alayım. Ben K N T arıyorum da bulamadım.
altı x, altı x A K oynamayı özledim ama öyle bir sorun var. Yayındayken fazla kastığı için güvenemiyorum.
Ne bileyim kanki.
Hayır, bana bir şey vermene gerek yok. Full üç olduğum için gerekli alanım var.
Ağrı kesici ne yapacağız ya?
Aynen. Biraz fazla oldu. Mini mouse.
Kardeşim ağrı kesici vurun.
Hocam burayı savunacağız mı, gideceğiz mi buradan?
Abi burada Kar doksan sekiz var. iki saattir soruyor.
Ben hiç fark etmez ya. Nasıl öyle yapalım.
Dayı al.
Samet otuz altı X nerede? İşte burada diyor.
sekiz, sekiz de verebilirim.
Yok tamam, bu iş yok.
Dikey var burada istiyorsanız.
Ben röntgen çekeceğim.
Bana bir şey lazım. Komp lazım. Fazladan bulan olursa.
He? Lazım.
Komp.
Abi Esed abi sence Ace otuz ikiye e, dikey mi kırmızı mı?
Evet.
O zaman aa, yirmi
Oğlum A K ile M dört arası diyoruz silah. Ne yapılır? Dikey oynanır.
Kardeşim Anıl uzatılmış atayım mı kanki?
At kanki yere atabilirsin ya. Bir tane buldum burada.
Hı hı.
Az önce bak burada eserler var isteyen ha.
Kardeşim ben onu, ben onu açılı kullanıyorum. Sanki açılı da o- onun için yani biraz daha iyi yani bence yani.
Şey mi? E mi? Ya kanka <clears throat> normalinde bu senin attığın spreye bağlı da
Ha.
ya dikine sekmesin benim için önemli özel.
dikey stabilizasyonunu daha şey yapıyor tabii.
Şimdi burada üç yelek var. Gelin de alın alın.
Ee, alın bakayım.
Al Murat al.
Kanka ben uzağım, alın. Siz daha rahat alırsınız.
Anıl Baba alsın.
Şurada.
Anıl Baba gi- girmiş buraya kendi.
Daha rahat alırsınız derken
Yani gele. <laughs>
nasıl ya?
Abi dikey dikey görürsen söyler misiniz?
Buraya her yönden adam gelir ya.
Söylediniz daha önce ama şu an
Ha var burada al gel. İşaretledim ha.
biliyor.
Çık o merdivenden yukarıda.
Bak çok durduk burada, öleceğiz, haberiniz olsun.
Nereye gideceğiz ama buradan da ama.
Gördüm. Sağ olasın.
Safe bir tepe tutmamız lazım.
Ya gidelim abi önemli değil.
Dayı bu alan
Tamam.
Özellikle bu taraftan adam gelir yani.
taktiği ner alan taktiği nereden geliyor?
Bitcoin piyasası.
Askerlik yapmış adam ama.
Bitcoin piyasasından geliyor ama öyle.
N- ne alakası var?
B T C piyasasından he.
Oradan bir çizgi çektim, buradan bir bilmem ne yaptım.
Vay anasını.
Kanka şu Adana Deli Hastanesi'ndeki anılarından biraz bahseder misin bize?
Orada neyse lan benim amına. Maksutlar Maksut.
Bir daha, bir daha bana o, o delileri hatırlatmayalım.
Oğlum Maksut ağzıyla beatbox yapaydı uşak. Şamman meçalayı.
Nasıl ya?
Şamama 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 bu
Oo bakın ne bulduk.
Aha. O ne lan?
Ne oldu lan?
Ne oluyor? Ne oluyor lan? Nehir akıyor burada.
A R komp mu? Fazla mı?
Yok kanki.
Anıl abi gel yüzelim.
Yani.
Buranın o kaplı cam.
Gel yüzelim abi.
üç seviye çanta var burada. Ha.
Oo.
Ee, dostlarım.
Araba sesi mi o? Yok.
Bıra bıra du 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 ama bra.
Peki şelalelerdeki gizli geçitten bunda var mı?
Heh.
Vallahi abi, kontrol ederim.
En soru.
Yok.
Oğlum hadi hareket edelim, ölelim, bir şey yapalım ya.
Aynen hareket edelim ya.
Kanka çok ortadayız ya. Bak bu seyfi bu seyfi buradan çekebilir şimdi.
Ya direkt ortaya düştük. Öyle bir yer. Oo çok kötü safe. Beyler şu terminalden bize gelecekler. Şu önde aslında karşılayabiliriz
Kesinlikle.
Sen nasıl?
onları şurada bir yerde.
Gidip
Benim balonu yiyorum
Ya da
bakalım ya yönlerine.
ya.
ya da şuralarda karşılayabiliriz. Şu alanda bak şuralarda.
Şuralara tepeden tepeden şuralara bir bakalım gidip. Murat'layım.
Ben şey basıyorum.
Arkanızdayım.
Buz basıyorum, yetiştim size.
Gel olabilir bize yani.
Terminalini tutmak için mi buraya doğru geliyoruz?
Yani hemen hemen bir nevi.
Hacı terminal değil sana.
Zaten yirmi, yirmi yedi kişi kalmış.
O sol tepeden adam gelir beyler bize.
Ben
Bir şey diyeceğim Ezel abi.
tarafımız çok.
Ben bu laz- lazeri değiştiriyorum.
Araba mı o? Araba sesi var beyler.
Mesela
Araba geliyor evet.
Sakin göstermeyelim de bari.
Gitti sola gitti.
Soldan gitti.
Yoldan mı gidiyor?
sağdan soldan.
Nereye gidiyor mu soldan adam?
Abi şuraya gidebilirim.
Kanka muhtemelen şuralara falan gidiyorlar.
Neyse ben şuradan so- şu tepeyi kollayacağım.
Ezel abi laz, la- lazeri ayarlıyorum.
Heh.
Bir yere işaret atıyorum orta tuşta. Lazer kırmızı oluyor. Kırmızı nokta oluyor. Kendi kendine do bozuluyor.
O mouse'un orta tuşundaysa ondan kaynaklanıyor.
Onu nasıl ayarlayabilirim?
Neyse bu s- şey bende Battlestat şey var da.
Hı?
Bu niye saymıyor?
Ya
Nasıl saymıyor?
Öldürdüklerimi.
Oyundan konuşmayın lan.
tamam tamam. Konuşma tuşu hangisi? Onun şey yap.
Yani öldürdüklerimi sayıyor ya. O niye saymıyor?
Nasıl saymıyor lan?
Ee, götüm, götümüzün dibinde flash patlattılar.
Saymıyor kanki. Sadece evet, şu tarafta attılar beyler.
Evet. Bakalım.
Dereceli de niye saymıyor bu? Yok dereceli de say
Dereceli, ha dereceli de saymıyor olabilir kanka ama
yok, hangi, hangisini sayıyor işte? Bunu bulabilsem.
normal oyunda sayıyor abi.
Öldürdüklerimi.
Ana sana ne kadar yakın onlar?
Hangi yaklaşık olarak bir üç yüz metre falan var herhalde. Biraz uzaktaydı çünkü.
üç yüz metre iyi, fena değil.
Yani şu, ben şimdi neredeyim? Şu köşeden falan attılar galiba şuralardan biraz da.
Ya abi en en kötü bur- burası olacak yani. Orası da baksan
Uçak gelince onlar büyük ihtimalle değil mi o?
iki yüz metre var, dokuz yüz.
Bir dakika beyler, uçak üstümüze doğru geliyor.
O zaman aynen. Ha bak bak orada şu şey orada.
Kanka yok yok yetmişte yetmişte bunların hatta ya.
Aynen onların içe başka.
Bu uçak başka ya.
Abi onlar tam şuradalar.
Gördüm gördüm.
Şurada.
Adamlar aşağı aşağıda altmış beşteki evdeler. altmış beşlere bakın. Göstermeyin de altmış beşteler. Gördünüz mü? altmış beş bak.
Aynen.
Tıkayın mı dışarıya çıkana?
Sen bilirsin kanki, bilmiyorum. Nasıl söyleyeyim.
Ezel abi sıkacaksan aynen.
Bitirir misiniz?
Tire.
Düşerse
Lan nasıl bakın, bakmadık bile daha.
Görünmüş olabiliriz.
Biraz daha yaklaşsalar iyi olur.
dayı var ya tam düşünsene burada olduğumuz.
Evin mavi evin arkasında da bir tane var şurada.
Evet. Murat nerede? Arkamızda mı?
Yanınızdayım.
Bak bunlar çıkacaklar ha.
Bize bakıyorlar lan.
Biz de bunlar çıkacaklar abi.
Onlar bize gelecek kanki.
Alan dışılar. Aslında onlar, onlar şey büyük ihtimalle alanı.
Abi neyse loot'u bize gez- getirsinler ya. Ben av kullanmak istiyorum.
Sağ tarafa bakayım. Sağda gelen giden var mı? Yok. Loot nereye düşüyor babalar? Onlar oraya mı düşüyor direkt?
Tabi bak şuraya açığa düşecek.
Yani açığa düşün. Açıkta vururuz abi.
Ha bak çıkıyor çıkıyor. Buraya.
Açıkta vururuz.
Bir tanesi açıkta zaten beyler.
Sabit kalınca. Abi sabit kalınca vuralım bence. Loot'u
Bir tanesi açıkta
Aynen.
alırken gel.
zaten de.
Üçler.
Abi bak vuracağız tamam.
Lan nereye düştü amına koyayım?
Loot'takine vuracağız. Has.
Bak ama tam arkasına geçti Loot'un ibne ya.
Arkasına. Tamam tamam.
Tamam,
Ara
Önün ön
arabadakini vuralım, şoförü.
İner mi acaba? Dur bakayım.
in,
Bence inmeyecekler.
yedi bir.
Yedi bayağı ya hadi be. Lan bayağı da vurduk heriflere ha.
Abi niye düşmüyor ya? Adam headshot diyor ve düşmüyor arabadaki.
Bence eve girecek ibne.
abi he, hep, hepimiz başka hep, hepimiz başka birine sıktık.
Çıkacaklar orada alan dışılar.
Ben önüme gelene sıktım, ben bilmem.
Ee, yüz yetmiş beşten tam var daha.
Abi, mermi fazla düş.
Sola bakacağım. Solda tehlikeli ya. Solda kimse yok. Bu ibne buradan çıkacaklar. Alan dışılar zaten.
Hı?
Aynen abi çıkacaklar. Ama bize doğru gelmezler.
Çıkmazsa öldüler.
Bize doğru gelmezler onlar.
Ya. Aa, arabayla gidiyor mu adamlar?
Nerede lan? Ne ara çıktılar lan? Aa araba sesini attı araba.
Öbürleri nerede? Geri çekelim. Alan geliyor ya.
Babalar yürüyün ya.
Geliyor.
Ezil abi belki de buraya biri girmiştir ha dikkat et.
Evet.
Aha gel gel gel.
Oh bekle bekle bekle. Nerede ibne göremiyorum. Murat ben sana geleceğim. Sen benim şeyime gelmen lazım kardeşim. Oo, her taraftan sıkıyorlar bana ya. Aşağıdan sıkıyorlar. Şunları kollayın şunları.
Murat arkaya doğru kaçalım bence. Alanın tersine.
Aha.
Abi gelin gelin buraya doğru gel.
O-
Ezel abi sana doğru yaklaşıyorum.
Murat kaç al. Bomba geldi. Kaç kaç kaç.
Ezel abi önümüzde önümüzde zıplayarak
Biliyorum,
Sen koş abi,
geliyor.
biliyorum.
gördüm onu gördüm.
Görmüyorum şu an adamı.
Sağda var. Sağdan gelen var. Sağdan ibni. Bak görüyorum onları ben Murat. Yedi bayağı. Üç tane bak. Üç tane.
Ezel abi vurun.
Düştü.
Ezel abi.
Size geliyor. Size geliyor.
Ahmet bir sus amına koyayım. Vur onu, vur onu.
Abi adam açıkta niye sıkayım?
İki kişi sıkıyor oğlum.
Biri tam
Murat çok vuruyor lan bu.
Allah Allah.
Alabilir miyiz onları? Neredeler?
Tamam. İçeride kanka. Enerji basıyorum ben öleceğim.
Göremiyorum ki. Ya ben de öleceğim. Nerede lan? Sizde mi?
Baba gidin, gidin. Alamazsınız bizi.
Vallahi o alamıyorum ki abi. Çok hızlı düşüyorsunuz ya.
Aynen alanda var ya.
Arkamdaymış ipi ya. Murat gebert onları. Bir tane daha var benim taraftan gelen ha. Sana göre sağından mı geliyor? Ben göremiyorum ama. Bas geldi. Orada kanki. Olabilir baba.
Geçti oradan ha. Önünde lan aynı.
Selamünaleyküm, kolay gelsin. Hayırlı akşamlar, iyi eğlenceler.
Aleykümselam.
Serdar abi.
Evet.
Merhaba.
Aleykümselam abi.
Abi hiç ses vermedin.
Murat bence gir alana kanki.
O kapalıydı kanka.
He.
Ya da istediğini yap baba. Giremedik alana arkadaş ya.
Oo, gördüm.
Bin yerde dolu lan. Karşında Murat, tam karşında adam. Tepede.
Aynen sana bakıyor.
O adam mı lan o?
Sana bakıyor.
Adam mı o?
Yok pardon pardon değilmiş pardon.
Ha,
Adamı da heyecanlandırıyor. Kendi ölmüş.
Vallahi. <laughs> Serdar abim neredesin ya?
Kanka takılıyorum ya. Arada oyuna da takılıyorum da sen az önce yayını göremedim zaten. O, oyundayız yazmışsın. Baktım oyunda da gözükmüyor. Yanlış mı gördüm?
Allah Allah. Yo, oyundaydık.
Göremedim.
Vallahi.
La bir susun da oğlum ya.
Kimin oyununu öğrenemedik zaten. Delireceğim.
Dur.
Alan yok.
Sis var kanka sonunda. Adam gördüm yukarıda bir tane.
Gördü seni.
Görmedi, görmedi, görmedi.
Çok vuruyor kanka adam bence.
Gör.
Yat yere bence. Yat yere.
Oğlum şu taşın dibinde adam mı yatıyor lan Murat? Ahmet Serdar abine biraz yer versene yavrum.
Yok yok kanka yok oynayın. Ben gireyim de çocuk kimseyi gönderemezsin abi benim yüzümden.
Girmeyeceksin mi?
Yarrak gibi oynayan adam Samet benden iyi oynuyor. Siktir et.
<laughs> Murat şu kayaya dikkat etsene.
Ya Ecel götüne sokacağım onu. Bir sus amına koyayım ya. Kayadan daha fazla tehlike yapaysın ya. Önümdeki adam muhtemelen götünde kimse yok zannediyor. M K var adamda kardeş.
Bu önündekinde mi var lan?
Karşıdakinde.
Aynen.
Önümdekinde değil bence.
Aşağıdan drop çağırmışlar diye büyük ihtimal onlar.
Şimdi abi sağdan mı girsek aslında? Kardeş. Habrat çok piç bir yer ya. Nasıl gitsek?
Sen git.
Yarım saattir altı kişi.
Herkes bir yere yılanlamış.
Aynen.
Muhtemelen çok takım var ha.
üç takım falan var ya.
Dört takım.
Belki daha fazla.
Belki de dört takım.
Şimdi kalabalık olan lootlara gittiğini var. Varsayarım.
Evet. Acaba şu kulübe safe'te mi?
O safety galiba kanki.
Kulübe safe'de safe.
Safety. İki kişi var.
Wow.
Oh, Red Bull. Bu ay indirimde kardeş. Oo,
Trendyol'da on dokuz lira lan.
yüzde on üç lira iki yüz elli milim.
Asi. Ha bu altılısı benim dediğim.
Yani.
on dokuz.
Yok be, altı imkansız. Yok yok.
Dün bir, bir, dün bir sayfada öyle yazıyordu abi. Onun yalancısı.
Altılısı.
Hı. Herhalde onun linkiyle gidip indirim alalım.
Bakalım. Hemen bakıyoruz. Kola, kola yedi lira sekiz lira mümkün değil ya. Bu nasıl giriyorduk lan Trendyol'a? Go muydu? Yok, Trendyol Go gibi bir şeydi ya.
Belki de kulübe doludur.
Uzmanlık alanı abi ben bilmiyorum.
Go go.
Kapat kapıyı da anlaşılma bağır.
Geliyorum.
Aferin görmüyorum.
Hayır, üç takım var bu arada.
Benimle birlikte değil mi?
Hayır, sensiz. Büyük ihtimal öyle.
Nerede bu ibneler? Neyse.
Hala altı.
Beşe düş.
Anda beş.
Ha, ben yayından izliyorum ya. Hı, sen vurdun zannettim. Şov yapmış adam.
dört v bir mi lan Murat?
Hayır. İki takım daha var en az.
iki iki bir.
Abi,
Bir de bakıyormuşsun herkes tek.
Oo süper olur.
kırk beş dakikada kimse birbirine sıkmıyor ondan.
Yok. Herkes tek.
U A V M.
Ee,
Değil mi?
Sana geliyor bu manyak.
gel sen işime gelir.
Hı?
Kapıllık kalın.
Ha bu da beni görmez herhalde. Ha bu çayırlar bana.
Allah.
Yok yok, benim ayarlar düşük de ben ben bile karşı göremiyorum yani.
G T.
Yok abi. Senden hariç üç takım var.
O ne bileyim yara alsa iyiydi ya.
Abi ne kadar çok sinek ya.
Aha.
Işığı gör- görüyor. Aha. Yok demek ki bir tanesi ikili.
Ha bölümdeki tek olmasın.
Yok yok
Yok yok, hepsi.
Ha, herkes tek, herkes tek.
kanka karşıda. Bununla karşısı kaldı herkes tek yani.
Herkes tek.
Bence bu biraz yara alsın ya da karşısındakini indirsin. İndirebilirsin tabii. Büyük ihtimal kit basacaktır.
Hı.
Bekle bekle vurma bence kanki. O yüzden size vurmuyor.
Ya.
Belki ölür dedim karşıdaki onu direkt vurdun o zaman.
Hı hı.
Benim M K'sı var, dikkat et.
Sikmişim M G'ye. Şimdi yukarıdan mı gitsem?
Kanka karşısında adam. Ama neresinde?
Bu arada seni altı beş kişi izliyor.
<laughs>
Şimdi kardeşim bu adam benim burada olduğumu tahmin edebilir.
Duydu la sesi.
Hayır, bu kayanın arkasında olduğumu.
E tabi canım. Oralarda bir yerde Murat o adam bak.
Arkamdan da
Ha bak gördün.
Ben gördüm onu kanki. Kafadan vurursan çok iyi olur. Hadi lan be. Ulan ya.
Nasıl vurdu o adam bunu? İki mermi attı sektirmeden.
Ama adamda şey var herhalde.
İki mermi atsa ölürdü. Kanka pikleme.
Kask gitti. Kaska bir tane vursa düşürür onu.
Pikleme.
As.
O son attı ip niye bak ama. İp ne midir nedir?
Ben yayından izliyorum ya siz şimdi on beş dakika.
İşte bu kadar be.
Oy!
adamı sikerler.
Zevk.